Nasılsın?
İyiyim. Fırında biraz yardıma ihtiyaç vardı da gelebilir misin diyecektim. Savaş.
Sen böyle benden hep bir şey istesene. Yamak olarak düşünür müsün beni? Bak üst raflara da uzanabiliyorum.
Gel de düşünürüz. Hadi çok iş var.
Tamam, görüşürüz.
Hoş geldin.
Daha iyi görünüyorsun.
Aç mısın?
Allah'tan tam yerindeyim. Akşam çok merak ettim seni.
Beni yanlış anlamıyorsun değil mi?
Ben seni tanıyorum. Yardım bahaneydi değil mi? Beni görmeye çağırdın sen.
Motivasyonunu bozmak istemem.